O da benim kızım, bu da oğlum. Gelinim diye söylemiyorum, o da benim kızım.
Ama o size kayınvalide diyor.
Ben bunun altını kapat dedim ya. Ya ben bunu yapmıyorum, ben soframı kurmaya gidiyorum gerçekten. Ay vallahi şimdi bırakacağım olduğu kadar diyeceğim ha.
Bu ne?
Aa! Hiç gitmek istemiyorum şu anda o masaya.
İçli köfte kendini görse intihar eder yani.
Tabakta kayda değer hiçbir şey yok.
Vallahi masada hiçbir güzellik yok.
Bugünün yarını da var hayatım.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle Pazartesi Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.